Weke zarê Kurda ew jî di naqzê dîrokê de heqsizlik çêdibe. Be wê heqsiziyê bo parastina zimanê dayika xwe, bo parastina gelê xwe qirarekî xwe da îrade ya wan bû derket çû. Amara Zîlan, Amara Ezza, eşî Amara Zîlan Ararat. Disa tema. Yek du hezar şanzdeh da, yek jî du hezar hevdeh da. Me venegirtiye. Cenaze me venegirtiye. Bu min qedeqe ye ez derkeme sınırı Türkiye ku derkevim. Bu min qedeqe ye. Bu yekî destê me işte tu derî da. Min cenazeyê her kesî xwe hilnedaye, nizanim. Cenazeyan ku ye destê kê dane ez nizanim. Wê yekî agahî me qet pê tune. Şimdi e, bu süreçle ilgili bu süreçle ilgili e, ben kendi ana dilimle istiyordum, kendimi ifade edeyim. E, maalesef e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarında hiçbir zaman benim ana dilimi kabul etmemiştir. E, ve e, ana dilimle ilgili herhangi bir yasa e, merciler de gündeme gelmemişti. Eğitim alanda olsun, ne de olsa olsun gündeme gelmemişti. Hep ben ana dilimle beni e, ötekileştirdiler. Ama bu süreçle ilgili ben kendi ana dilimle kendimi ifade etmek isterdim ama e, o zaman beni anlamayanlar onlara ana diliyle ben konuşayım. Ben burada şunu Sayın e, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. E, bu süreçle ilgili Sayın Abdullah Öcalan e, güzel bir adım attı. E, Türk'te Türklerin, Kürtlerin bin yıllık kardeşliği e, önemsediği için bu adımı Sayın Abdullah Öcalan tarafından atıldı. E, şimdi bir adım da biz Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'da bekliyoruz. Biz Sayın Devlet Bahçeli'den bekliyoruz. Evet, ben burada e, canım kayıptır. Ben can kaybı yaşamışım. E, ben ağla, ağlamışım ama başka e, polis anası ağlamasın. Asker anası ağlamasın. Gerilla anası ağlamasın. Babalar ağlamasın. Çocuklar yetim kalmasın. Biz barış istiyoruz. Biz yine yıllarca çektiğimiz acılar, çektiğimiz soykırımlar, tarihler var, Dersim katliamları, Zilan katliamları, Maraş katliamları, bu katliamlar olduğu halde Kürtler binlerce, binlerce bedel ödediğine halde yine biz diyoruz ki barış. Barış. Madem ki Sayın Abdullah Öcalan bu kadar acıya rağmen barışa çağrı yapmışsa, bir ateşkes karar verilmişse, e, Kürt açısından bizim açımızda biz ne kadar acı çekmişsek de e, olumludur. Çok değerli buluyoruz. Ama önemli olan e, şeyde iktidar olsun, e, muhalefet olsun, onlar da elini bu taşın altına bırakması lazım, koyması lazımdır. Biz barış diyoruz. Barış, barış, barış. Bu tercih önderliğin üzerine kalksın. Bütün zindandakilerin üzerine kalksın. Hepsi suçsuzdur. Yani ne suç işlemiş bizim cezaevindedir? Tek suçları Kürt olmaktır. Başka suçları yok.